Yani taş atan, sapanla demir bilye atan vesaire vesaire neyse. Bunu etkisizleştirecek, bunu buna müdahale edecek ama çevrede bu işin hiç de ilgilisi olmayan insanları etkilemeyecek müdahale yöntemleri ve araçları üzerinde de Emniyet Genel Müdürlüğü de gerçekten samimi olarak söylüyorum çalışıyor ve herkes bunun gazın dışında başka materyallerle çözümü noktasında da çaba sarf ediyor. Çünkü biz de bu uygulamalarla, bu uygulamalarla bakıldığında bütün toplum tarafından ya kardeşim yani böyle de olur mu? Bu da hakikaten aşırıya kaçan bir şiddet uygulaması görüntüsü veriyoruz. Bu görüntü hepimizi de rahatsız ediyor. Bak, rahatsız ediyor ve mücadele ederken de haksız bir pozisyon içerisine düşüyoruz. Bu da bizi rahatsız ediyor. Onun için bu konuların bunun ötesine geçip, şu gazın ötesine geçip farklı materyallerle, yani oradaki sadece tekrarlamıyorum, uygun şeylerle çözüm konusunda bir irade, bir arzu, bir istek ve bir gayret olduğunu ifade etmek istiyorum. Tamam mı arkadaşlar?
Bir saniye. Vali, Vali Bey, benim sorularıma cevap tam alınamadı.
Arkadaşlar sorunun cevabı gelmedi, bekleyin.
Bir kere siz burada icra makamında birisiniz ve hani bir irade beyanını biz hani biz e, gaza karşı dururuz hani size söyleriz ama siz burada yasaklayabilecek kişisiniz.
Hayır, hayır.
Hayır hayır, siz gaz kullanımını bugün şu anda şurada yazabileceğiniz bir emirle İstanbul Belediyesi Vali Bey olarak yasaklayabileceksiniz.
Yok canım.
Lütfen.
Ya, ya böyle bir yetkiniz.
İkinci Vali Bey, Vali Bey diğer sorularım da var. Bunu yasaklayabileceğinizi biliyoruz. İkinci soru. Başbakanın bize alkolü, çapulcu, ayyaş demesinden daha sınır sınır değil.
Söyleyeyim, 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 söyleyeyim. Sorular güzel, sorular güzel. Bir dakika, sorular.
Anayasayı, anayasayı
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi Başbakanımızın, Başbakanımızın bu konularla ilgili ifadelerini, sözlerini açmak, tahlil etmek ve ona göre değerlendirmek lazım. Kendileri ifade ediyor. Müsaade edin abi, bir dakika. Bir dakika.
Ya durun bir çabayı takdir ediyoruz.
Evet evet doğru.
Çabayı takdir. Ha, çabayı takdir edin arkadaşlar.
Olmaz. Şimdi bak.
Çabayı takdir edin.
Arkadaşlar sessiz.
Tamam, tamam bir dakika. Söylüyorum işte arkadaşlar ya.
Başbakan öyle demek istemedi, onu açıklayacak.
Bir dakika, bir dakika.
Söylüyorum arkadaşlar, müsaade buyurursanız izah edeceğim ya. Bak yani ülkemizin başbakanıyla ilgili bir soru soruyorsunuz. Önemli ve açık açık soruyorsunuz. Bir valiye, yani devletin bir görevlisine, kamu görevlisine soruyorsunuz ya, böyle bir şey. Kolay bir soru mu bu? Ama bakın ben size cevap veriyorum.
Bir dakika ya, bir dakika arkadaşlar.
Sanırım cevabı da zor.
Müsaade buyurun, müsaade buyurun. Ben ne dedim? Arkadaşlar, sormak istediğiniz her şeyi sormakta bu akşam sabaha kadar serbestsiniz. Sordu arkadaşım, cevap vereceğim. Müsaade buyurun.
Lan bir dur ya.
Ya bir saniye, nereden geldin? Önemli bir şey sordu arkadaşım ya. Müsaade. Yani arkada kalıyorsunuz, kusura bakmayın ama. Yani kusura bakmayın. Şimdi çapulcu sözü çok kullanılıyor. Siz de bunu ifade ettiniz bir tepki olarak. Şimdi Sayın Başbakanımızın
Çok sevdik biz onu.
Abi lütfen müdahale etmeyin ya.
ama bak
Abi evet.
vallahi benim için bu akşam ya yani bak e, sonuna kadar gideceğiz.
Allah Allah.
Sonuna kadar gideceğiz ama e, şeyi biliyorum yani hemen bir cevap verme ihtiyacı hissediyorsun. Gençlik böyle bir şey tabii ki. Ben de gencim, aynı şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Müsaade buyurun. Süratle bitireceğim. Şimdi çapulcuyu kime söyledi Sayın Başbakanımız? Yok yok yok.
Bize, bize, bize.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Bak sonuna kadar.
Söyledi.
Hayır.
Aynı familyadan dedi.
Asla.
Valim, Sayın Valim aynı familyadan dedi.
Bak arkadaşlar. Hayır bir dakika.
Marjinallere çapulcu dedi. Doğru söylüyorsunuz.
Dinlerim.
Ama diğerleri için de aynı familyadan dedi.
Bir dakika. Şimdi bak.
Vali Bey, en azından alkolü bana söyledi.
Müsaade buyurun.
Bir kere bile içen alkoliktir dedi. Ben içiyorum, alkoliyim o zaman.
Ya müsaade buyurun arkadaş. E şimdi siz bak.
Atatürk'e ayyaş dedi arkadaş.
Ya dur ya. Yapmayın. Ya. Arkadaşlar. Siz şayet. Siz şayet. Yani böyle e, benim sorduğunuz sorulara vereceğim cevapları, samimi cevapları her taraftan e, bana ilave bir şeyler sorarak, yani istemiyorsunuz kesmek, interaktif olmak istiyorsunuz. Ama bu interaktifliğin içerisinde benim size bunlara cevap vermem zorlaşır ve süreyi öldürürüz. Müsaade buyurun.
Tamam sıralı konuşalım.
Müsaade buyurun söyleyeyim. Daha sonra tekrar söz alır, tekrar değerlendirirsiniz. Öyle değil, böyle değil dersiniz. Ama benim sözümü bir tamamlamama müsaade edin. Sayın Başbakanımız çapulcu sözünü arabaları yakan, yani sizin hiçbiriniz yoksunuz onun içerisinde. Ve sizle ilgili şunu söyledi. Gezi Parkı'ndaki gençler gözlerinizden öpüyorum diye size bir ifadede bulundu mu? Bak ya bir saniye müsaade.
Abi müdahale etmeyin ya.
Toplantı yapıyoruz.
Ama siz de yani olayı çarptırıyorsunuz ya.
Bak şimdi sizlere sizlere yönelik sizlere yönelik sözleri.